İlletiydi bu. Amerika'da da ezan okunuyor. Bugün sen Amerika ile savaştığın zaman oradan bir minareden ezan okunduğu zaman Amerika ile savaşmayacak mısın? Ey cahil! Bugün Suudi Arabistan Allah'ın dinini ketmetmiş. Türkiye'den tevhid savaşı yapıldığında sen ezan okuyor diye Kabe'yi kurtarmayacak mısın? Ey cahil! Allah Resulü'nün hadislerini Yahudilerin Allah'ın ayetlerini ketmettiği gibi ketmediyorsunuz. Allah Azze ve Celle Allah'ın indirdiği hükümlerle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir diyor. Siz İbn Abbas böyle dedi diyorsunuz. Tefsir uleması böyle dedi diyorsunuz. Ey cahiller! İslam beldesinde hakimlerin hükmedeceği bir beldede var olan hükümle hükmetmezse küfrün dune küfür demişlerdir. Yargısallık boyutunda buna demişlerdir. Yani zinanın haddi benim önümde duruyor. Adam zina ediyor, akrabalık bağını gözettiğimden dolayı haddin kendisini uygulamıyorum. Ey cahil, müfessirlerin getirmiş olduğu durum budur. Ve İbn Abbas'ın sözü de Maide 44'ün tefsiri değildir. Ben sana teşriden bahsediyorum. Allah'ın zina yasasını başka bir yasa koyup onunla hükmeden kafirdir diyorum. Sen müfessirlerin sözünü getiriyorsun. Ey cahil, sen daha tefsir usulünü bilmiyorsun. Alimlerin hangi meramla bunu anlattığını bilmiyorsun. Aynı alimler neden İmam Kurtubi 1. ciltte kim Allah'ın teşrisinin dışında, yasalarının dışında yasa koyarsa yaratma sıfatını inkar etmiş gibi bir kafirdir diyor. İbn Kesir Maide 50'de Allah'ın yasalarının dışında yasa koyanlar Moğollar gibi kafirdirler diyor. Teşride bulunanlar kafirdirler, bunda icma vardır diyor. Ey cahiller, siz gidin hocalarınız sizi ehvenişerle kandırsın. Ehvenişer diyerek sizi müşrik yapsın. Gidin onlara tabi olun. O hocalarınız ölecek. Müşrik olarak ölecek ve siz de müşrik olarak hayatınızı sürdüreceksiniz. Adam kalkmış, o yeşil sarıklı var bir tane. Sapık cemaatinde kadınlarla beraber dans edenler var. Asker ve polis üzerinden algı yapan bu zındıklar bugün buraya müşrikler, kafirler saldırdığı zaman arkasını dönmeden kaçarlar. Bugün askere, polise yalakacılık yaparak onun üzerinden algı yapanlar vallahi Amerika'sı, İsrail'i buraya girdiğinde askeri sırt üstü bırakacak zındıklardır bunlar. Siz kime demagoji yapıyorsunuz? Adam olun. Biz insanların cehenneme girmemesi için mücadele ediyoruz. Ama siz insanların cehenneme girmesi için mücadele ediyorsunuz. Eğer çok keyif alsaydık yerimizde otururduk, evimizde otururduk, bu topluma tebliğ yapmazdık. Ama sizin gibi zındıklar oturmuş deniz manzaraları köşkünde sen diyor şehitlerin listesini mi tutuyorsun diyor. Ve zındık, sen demek ki demokrasinin küfür olduğunu kabul ediyorsun. Adamın niyetine göre diyorsun. Küfür olduğunu kabul ediyorsun o zaman. Peki sen Allah'a şirk koşarken iyi niyetin kurtar